Ürünleri bu şekilde anlatmamı istiyorsanız bana bunları bildirirseniz bu şekilde anlatmayı düşünüyorum. Çünkü normalde bu tarz ürünleri montajını yaparken videolarını çekiyoruz ama tabii ki montajını yapmamız gerekiyor. Bu ürünü bir müşterimiz bizden istemesi gerekiyor. Bizim de yapmamız gerekiyor ki size aktarabileyim. Bu şekilde de aktarabilirim. Burada uygulama olmaz ama elimden geldiğince size aktarmaya çalışırım. Herkese selam, ben Özer Oğuz. 1 metre 1 kalem kanalına hoş geldiniz. Blum AVENTOS HKS'nin yani tek kalkar kapaklara uygulanan sistemin montajı ile alakalı katalog üzerinden bilgiler vereceğim. Öncelikle arama motorunuza Blum HKS montaj ölçüleri yazabilirsiniz. Hemen birazcık aşağıda ilk başlarda olabilir. Dikkat edin, reklam olanlara tıklamayın. Sadece burada HKS uygulama ve montaj bilgileri diyor. Burada Blum'un sitesi olacaktır. Birazcık aşağıya indiğinizde standart uygulamalara tıklayıp dosyayı indiriyorsunuz. Karşınıza şu dosya çıkıyor. Burada ilk sayfada ürünün görseli var zaten. İkinci sayfada uyarılar. Üçüncü sayfamızda ilk montajla alakalı bilgileri vermiş. Burada şimdi kapak genişliği var. Kapak genişliği şu anlık bize lazım değil. Kapak yüksekliği de lazım değil. Bunlarla ilgili çift kalkardaki gibi hesap yapmıyoruz. Burada direkt ölçüler vermiş. Bu ölçüleri size anlayamadığınız yerler olabilir diye bir tane takipçimiz sormuş. Onun için yapıyorum bu videoyu. Sizler için de bir anlatım olacak. Burada genel ölçüleri vermiş. Zaten burada güç ünitesini bağlayacağınız yere yine Blum çift kalkardaki gibi iki tane merkez yerimiz var. İki tane merkez noktamıza 5 mm çapında bir delik açmak gerekiyor. Kasanın üst hizasından, dolabımızın üst hizasından, üstteki kalınlık da dahil yani 74 mm aşağıya bir çizgi çekiyoruz. Şurada yatayına bir çizgi çekmiş. Ön taraftan ilk deliğimiz 37 mm. İkinci delikte ilk delikten sonra 64 mm, 5 mm'lik bir delik açtığımızda montaj kılavuz delikleri hazır olacaktır. Şurada iki tane çıkıntı var, ikişer milimlik. Bunlar buraya oturuyor. Vida atarken hizalamada kolaylık sağlıyor size. Burada mesela göstermiş yine aynı şekilde buraya denk getirmeniz gerektiğini göstermiş. Bu sayfada 4.35, 4 çapı, 35 boyu, 35 milimetrelik vida atmanı söylüyor. 6 adet vida atılıyormuş. 1, 2, 3. 3 de sanırım karşı taraf için söylemiş bunu. 6 adet vida atmak gerekiyor. Bu arada şurada bir plastiği oluyor. Bunu birazdan gösterecektir muhtemelen. Onu çıkarmıyorsunuz. Çünkü bu yukarıya doğru atacaktır. Bu kapağı açmayın. Şu kolu açmamaya çalışın. Çünkü çok kuvvetlidir. Boşta çalıştırırsanız çok güçlü bir şekilde yukarı atacaktır. SFA ve F ölçüleri var burada. SFA kapağımızın kasaya bastığı noktadır. Mesela 18 mm gövde kullanıyoruz. 3 mm bir boşluk verdiysek kapağa 1,5 mm'si burada. 18 mm'den 1,5 mm'yi çıkardığımız zaman şu çıkacak. Yani siz kaç milim boşluk veriyorsanız bu ölçü odur. Bir de alt tarafta bir ölçü vermiş. Şuraya hemen bir ölçü vermiş.
Buradaki F üstteki F ile aynı, yine aynı şekilde. Birazdan bunu yine bize bir şeyler gösterecektir. Bir toplama yapacaktır burada. Minimum şu iki kapak arasında da üst üste kullanılan kapaklarda minimum 2 milim ara boşluk kullanmanızı söylüyor burada. Hemen bir sonraki sayfaya geçelim. Burada işte SFA'yı kullanacağımız yer, SFA ve F'i kullanacağımız yer, kapağa bağlayacağımız kolun tabanı şuraya bağlanıyor. Hemen bu ölçüyü de şu şekilde vermiş. 78 yani 7.8 oluyor. F dediğimiz şey kapağınızın belirlediğiniz boşluktur. Yukarıda mesela 2 milim boşluk bıraktıysanız bu 78'den 2 milimetreyi çıkaracaksınız. F değerini, yani sizin üst tarafta bıraktığınız boşluğu buradan çıkartacaksınız. 78'e 76 milim olacak. 1,5 milim ise işte 1 milim de çok mühim değil. Yani 75,5 olmayacak veya 76,5 olmayacak. O kadar milimetrik olmasına gerek yok. Zaten kapak ayarından bunu ayarlayabiliyorsunuz. 76-77 civarında bir şey olabilir. 1,5 milimetrelik 2 milimetrelik kapak boşluğu için. Daha sonrasında 32 milim de bu delikten sonra gelecek. Bu tabii ki menteşe tarafından sayıyoruz. Bu ölçüyü menteşe tarafından, yani kapağın şu bölümünden aşağıya doğru alıyoruz bu ölçüleri. Yani şuradan aşağıya doğru alıyoruz. Buna menteşe yok tabii ki ama normalde menteşe bağlasak orada olacak. Kapağın yandan içeriye doğru ölçüsünü vermiş. 12,5 demiş. Yani 12,5, 12 milim, yarım milim. Yarım milim var burada. Kapağın yan tarafından bu deliklerin merkezini ise SFA artı 12,5 olarak vermiş. SFA kapağımızın kasaya bastığı bölümdü hatırlarsanız. Kapağın kasaya bastığı bölüm, yani boşluğu çıkardıktan sonra geriye kalan kasaya bastığı bölüm. Bunu da şu şekilde hesaplayabiliriz. Biz normalde 3 milim boşluk veririz kapaklara. Yani 12,5 milim, 18 milimden 1,5 milim çıkarmamız gerekiyor. 16,5 milim, 12,5 milimle toplamamız gerekiyor. Toplamda 29 olması gerekiyor şuranın. Şurayla şuranın yan taraftan uzaklığı 29 olması gerekiyor. 3 milimetrelik kapak boşluğu verdiyseniz. 2 milimetre ise yine dediğim gibi böyle küçük ölçüler çok da mühim değil. Yarım milim ölçüler çok da mühim değil. Kapak ayarını yaparken zaten çoğu durumu çözebiliyorsunuz. Burada yine bağlantıları hangi vidayla yapmamız gerektiğini söylemiş. 3,5 15, 3,5 yine çapı, 15'te boyu, 1,5 santim boyundaki vidayla bunları bağlamanız gerektiğini söylemiş. Hemen burada göstermiş. Daha sonrasında burada görsel var. İşte size az önce söylediğim yukarıya doğru açmayın. Çenenize, elinize falan vurabilir. Burada plastiği var. Plastiğini ilk başta çıkarmayın. Öncelikle çekiyorsunuz, sonra da aşağıya doğru alıyorsunuz bu plastiği çıkarmak istediğinizde. Ama iki elle tutmaya dikkat edersiniz. Daha sonrasında bu kapağı açıyorsunuz. Bunu buraya takıyorsunuz. Takarken de önce şurasında şöyle bir kavis var. Şurada böyle bir bombeli bir kısım var. Burası da rampa gibidir. O kavisi, şuradaki kavisi şuradaki mile geçiriyorsunuz. Sonra da aşağıya doğru bastırdığınızda kapağın burnunu aşağı doğru çektiğinizde zaten arka tarafa oturmuş olacak ve kilitlenecektir. Kapağınızı kapatıp güç dengelerine bakacaksınız.
Güçte de şu şekilde burada mesela artı yönüne çevirdiğinizde normalde kapağın daha da güçlenmesi gerekiyor. Aşağıda kaldıysa sağ tarafa doğru düşüyorsa yani sağ tarafa doğru çevirin ve daha da kuvvetlendirin. Kapak yukarıya kendini çekebilsin. Mekanizma daha kuvvetli kaldırıyor. Eğer yukarı çok sert kalkıyorsa da gevşetin ve aşağıya indirin. Burada şu arada bunun şeyi var. Artı ve eksisi var. Bunu artıya doğru çevirdikçe kapak güçlenecektir. Eksiye doğru çevirdikçe gücü azalacaktır. Eğer sona geldiyseniz ve bu etkiler hala devam ediyorsa, yani diyelim ki artı yöne geldiniz, sondasınız, en kuvvetli halinde ve aşağıda kalıyorsa artık bu mekanizmanız, yani güç üniteniz düşük güçtedir. Yani kapağınıza uygun bir güç ünitesi almamışsınızdır. Aynı şekilde en sık halinde yukarı doğru birden atıyorsa kapak, demek ki güçlü bir mekanizma almışsınız. Daha da düşük güçte bir mekanizma almanız gerekiyor. Şurada da mesela en son halinde düz durması gerektiğini söylüyor. Kapak ayarlarımız var. Kapak ayarlarımızın hemen kapağa bağlantı noktasında Blum'un menteşeleriyle aynı mantıkta çalışıyor. Şuradaki bir numaradan başlayalım. Şuradaki ayar vidamız kapağı ileri geri, yani şuradan baktığımızda kapattığımızda aşağı ve yukarı oynatıyor. Bunu kapatıp açıp tekrar deneyebilirsiniz. İkincisi menteşenin tabanında, kolun tabanında bir fonksiyonu var. O da sağ tarafa ve sol tarafa, yani kapağı sağa ve sola götürüyor. 2 mm her birinin alanı var, ayar alanı var. 3 numarada kolla kapağın arasındaki mesafeyi uzaklaştırıyor. Bu kısım kalıyor. Şurayı uzaklaştırıyor. Yani sadece arka kısmını, şu üst kısmını uzaklaştırıyor. Mesela üst taraf açıksa eksiye doğru, yani sola doğru çevirdiğinizde bu yaklaşacaktır. Alt taraf açıksa artıya doğru çevirdiğinizde üst taraf gideceği için alt taraftaki burun kısmı oturacaktır. Ayarı da bu şekilde yapabilirsiniz. En sonunda zaten kapağımızı bağlama işi kolay olacaktır. Kapağınızı kapatırsınız. Alt taraftan ufak bir güçle tık diye vurduğunuzda oturuyor zaten. Bunun gibi ürünleri burada anlattığım gibi anlatmamı isterseniz, bu biraz basit oldu aslında ama yine de şuradaki SFA, F birazcık kafa karıştırabiliyor. Buradaki mesela hesaplamalar kafa karıştırabiliyor. SFA nedir, F nedir? Hatta bazı durumlarda ben de anlayamayabiliyorum. Yani birazcık üstünde kafa yormam gerekiyor. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.